İyi akşamlar Yunanistan Star Televizyonu. Sayın Cumhurbaşkanı, bir gece ansızız gelebiliriz dediğinizde Yunanistan'a saldırıda bulunabiliriz mi demek istiyorsunuz?
Yani konuyu anlamışsın aslında. Bu sadece Yunanistan için geçerli değil. Bizi rahatsız eden, bize saldıran hangi ülke olursa olsun onlara karşı bizim cevabımız bir gece ansızın gelebilir. Bunu böyle bilmeleri lazım, böyle anlamaları lazım. Şu an itibariyle siz anladığınıza göre herhalde onlar da anlamıştır. Bu akşam yemekte benim konuşmam vardı. Ben konuşmamı yaptım. Beyefendi konuşmadan çok rahatsız olmuş. Rahatsız olduğu için de aslında bu tür yemek adabına terstir. Kimden izin aldı, nasıl yaptı bilmiyorum. Herhalde başkandan almıştır izni. Orada çıktı bir konuşma yaptı. Yani kendisine işte bizim biraz ağır gelecek ifadeler kullandığımızı filan söyledi. Aslında ağır bir şey de yoktu. Ve olması gereken yerde değiller. Hala bunların biliyorsunuz bütün politikaları yalan üzerine kuruludur. Hep yalan, dürüstlük yok. Hadi bir araya gelelim dediğiniz zaman kıyıdaş ülkelerle filan buna da yanaşmıyorlar, yanaşmazlar. Ama Türkiye'den kendileri daha ön adım atmayı filan bekliyorlar. Ve araya da birçok ülkeyi sokuyorlar. Bugün birçok ülke onlarla bu münasebetleri geliştirme konusunda bizden bir adım atmayı beklediler. Sadece Yunanistan değil, aynı şekilde Güney Kıbrıs. Ya işte bir konuşalım, bir araya gelelim filan. Dedik yok yani biz işte bak şimdi konuşuyoruz işte ayakta görüşmeyi, konuşmayı yaptık. Ama sizin bir yerlerden izin almanız gerekiyor. Yok dedi, ben dedi izin almam filan dedi. E dedim bugüne kadar dedim hep dedim böyle geldi bu iş. Siz izin almadan konuşamazsınız. Ondan sonra ya benim iki ayım kaldı zaten. Bu arada bu işi konuşalım, görüşelim, bitirelim filan gibi laflar etti. Dedik ki şu anda siz muhataplarınız belli. O muhataplarınızla bu görüşmeleri yapabilirsiniz. Ve bizim de şu an itibariyle Yunanistan'la görüşeceğimiz herhangi bir şey yok. Zamana bırakmak suretiyle zaman içerisinde Temenni ederiz ki bir konuşma fırsatını yakalarız. Görüşmelerde ikili meselelerle birlikte Avrupa'nın geleceği, güvenliği ve refahı da dahil küresel konuları masaya yatırdık. Ermenistan Başbakanı Sayın Paşinyan'la da bir görüşmemiz oldu. Bölgemizde iyi komşuluk ilişkileri temelinde tam normalleşme hedefimize ulaşabileceğimize samimiyetle inanıyorum.
Bugünkü aile fotoğrafından önce Sayın Cumhurbaşkanım Emmanuel Macron'la bir görüşme yaptınız ve kendisini Türk Birliği'ne katılmaya davet ettiniz. Kendisi nasıl bir tepki gösterdi?
Gelecek. Öyle dedi. Hangi mevsimde geleyim dedi. En sonunda G yirmiden sonra gelsem nasıl olur dedi. E gel dedik. Ama gelirken hanımla da beraber gel. Latifemizi de yaptık tabii kendisine.
Of course, we were
Hanımlar iyi anlaşıyor ama biz seninle anlaşamıyoruz dedik.
we we were joking with one another.
Şu an itibariyle böyle bir şey tabii söz konusu değil. Ama mümkün değildir gibi bir ifadeyi kullanmam da e, alışılmış bir siyasetçi değilim. Dolayısıyla bir vakti saati geldiğinde biz Suriye'nin başkanıyla da görüşme yoluna gidebiliriz. Şu an itibariyle zaten alt düzeyde görüşmeler yapılıyor. Fakat bizim bütün arzumuz Suriye'deki terör gruplarının buradan arındırılması ve terör gruplarının buradan arındırılmasıyla birlikte biliyorsunuz burada biz şu anda biriket evler yapmak suretiyle geri dönüşü hızlandırmanın adımlarını atıyoruz. Bu geri dönüşümle ilgili de şu an itibariyle beş yüz elli bin civarında Suriyeli kendi topraklarına döndü. Tabii Rusya-Ukrayna savaşı bölgedeki atılacak adımları da bir yerde erteledi. Çünkü Suriye'deki bu olaylarda Rusya'nın da etkin bir rolü var. İran'ın etkin bir rolü var. Bir diğer taraftan da koalisyon güçlerinin etkin bir rolü var.
Tabii koalisyon güçlerinde özellikle başta Amerika olmak üzere terör örgütlerine ciddi manada silah, mühimmat, araç, gereç takviyeleri, destekleri yapılıyor. Bütün bunları da vakti saati geldiğinde Amerika'nın yetkilileriyle yetkililerimiz görüşerek bunlardan Suriye'nin gerek kuzeyde doğusunu gerekse tam kuzeyini arındırmalarını hep istiyoruz. Ama şu ana kadar istediğimize ulaştık mı? Hayır, ulaşmadık. Takipçisiyiz, devam ediyoruz. Yaşanan gelişmeler Türkiye'nin birlik ve Avrupa için anahtar bir ülke olduğu gerçeğini gözler önüne seriyor. Zirvede bu husus muhataplarımızca da teslim edilmiştir. Özellikle ülkemizin Rusya-Ukrayna savaşındaki arabulucu ve kolaylaştırıcı rolü takdirle karşılanıyor. Savaşın ilk gününden itibaren akan kanı durdurmak, ölümlerin ve yıkımın önüne geçmek için çok büyük çaba sarf ettik. Adil bir barışın kaybedeninin olmayacağını her fırsatta, her fırsatta muhataplarımızın dikkatine getirdik. Tüm zorluklarına rağmen tahıl koridorunun açılması ve esir takasının sağlanmasını önemli birer diplomatik başarı olarak değerlendiriyoruz. Bu sadece Yunanistan için geçerli değil. Bizi rahatsız eden, bize saldıran hangi ülke olursa olsun onlara karşı bizim cevabımız bir gece ansızın gelebiliriz. Bunu böyle bilmeleri lazım, böyle anlamaları lazım. Şu an itibariyle siz anladığınıza göre herhalde onlar da anlamıştır.